Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yulaf tarlasını suluyoruz. Hatırlarsanız balyalarını kaldırmıştık. Burada 360 tane balya vardı. 10 dönümlük bir arazi burası. İzlemediyseniz ekini de koyuyorum buraya balyaların. Balya çekerken. Bayağı yarısını falan bitirdim. İyi gidiyor şu anda. Arkadaki malzeme de şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şimdi takviye 2 ile gidiyorum. Birazcık yere patlatalım. Şimdi nadası yapıyoruz bu yeri. Kısmetse artık Eylül-Ekim ayında ekeceğiz onu. Tarlanın kenarlarından 3 tur döndüm. Ondan sonra ortadan açtım. Şimdi böyle dönerli yapıyorum arkadaşlar. Sabahın erken saatlerine gelmeye baktım da çok sıcak oluyor. Traktörün içerisinde güneş vuruyor ya şimdi buradan. Bilmiyorum, belki kamerayı da parlatıyor olabilir. Zaten traktör zorlandığı zaman şöyle burada görüyorsunuzdur. Yukarıya kaldırıyor veya toprak yumuşadığı zaman aşağıya indiriyor. Bu orta koldan aldığı hani elektrik sinyalleri sayesinde mi diyeyim, beyne bu komutu yönlendiriyor. O yüzden taktığımız şekil, makineye bağladığımız şekil düzgün olması lazım ve pimler arasında da boşluk olmaması lazım. Ya biz çoğunlukla kendi orijinal, zaten orta kolu bize traktörü alırken kendisi verdi. Yani fabrika çıkışlı pistonlu böyle. Kendi pimiyle falan kullanıyoruz. Hani boşluk olmaması lazım. Doğru bir ileti versin, doğru bir cevap versin diye.
Şurada mesela ben batırdım şimdi. Şunu da oynayacağı tuttu. Arka cam biraz pisti. Geçen gün yıkadık ama haliyle yine pisleniyor. Arkadaşlar burada bir iz var. O iz şunun kafa bandının arkası yapıyor. Ona da bir çözüm bulacağım inşallah. Bir sünger falan koymayı düşünüyorum. Burada bayağı bir iz vardı. Birazcık o izin geçmesini bekliyorum. Çünkü kan falan toplamıştı. Kafa bandında öyle bir sıkıntı var. Şu an 1500 ile 1600 devir arasında gidiyoruz arkadaşlar. Hani ayağımı o şekilde sabitliyorum. Zorlandığı yerde birazcık gaz veriyorum. Hani 1500'ün altına düşürmemeye çalışıyorum. Buradan da arkadaşlar çok hassas ayar var. Mesela şöyle yaptığım zaman hafif kaldırıyor. Şöyle biraz indiriyor. Ben onu toprağın durumuna göre kendim ayarlıyorum. Zaten burada ayarlayan da var. Şu şekilde. Sert toprağa geldiği zaman kaldırıyor. Hafif yumuşadığı zaman indiriyor. Kuma geldiği zaman arkadaşlar gidiyor. Ekipman batıyor kendiliğinden. O yüzden ben de birazcık yukarıya kaldırıyorum.
Şu an burası kum yer zaten. Şimdi birazdan sert toprağa geleceğiz. Hemen hemen bitti zaten. Bir iki tura bitiyor arkadaşlar. Sonra yastıklamaları alacağım. Bu tarlamız normalde ekstrem derecede asidik ve organik madde bakımından çok zayıf da, ama her sene düzenli olarak hümik asit uygulamaya çalışıyoruz toprağa direkt. Yapraktan da yaprak gübrelerini atıyoruz bitkilerimize. Kireç atmamız gerekiyor pH'i yükseltmek için. Çünkü çok asidik bir toprak var. Şimdi başlar zaten sertleşmeye toprak. Traktörü zaten başlıyor hemen zorlanmaya. İster istemez. Hafiften indirdim şu anda. Çünkü kumdayken indirdiğim zaman bu sefer gidiyor da gidiyor. Tamamen yani şeye kadar, şaseye kadar batıyor. Şimdi yastık sonuna geldiğimiz zaman, sıra sonuna geldiğimiz zaman otokontrolden dışarıya alıyoruz. Ekipman ayarladığımız yüksekliğe getiriyor. Mesela ben şimdi bunu arttırayım. Kaldırıyor. Ha, bu kadar kaldırmasına gerek yok. Şimdi mesela ayarladığım seviyede bıraktı. Şimdi arkadaşlar burada kaça ayarlıysa o seviyeye kadar indirecek. O yüzden hemen otokontrolü alıyoruz. O seviyeye kadar indiriyor.
Bu tuş da ekipman takarken falan hani hassası ayarlamak için. Evet arkadaşlar, burası bitti. Yaklaşık bir 2 saat sürdü. Videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.